Mustafa Rumi biliyorsunuz son defa Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le bir pazarlık yapmış. Şeyhi Mekkeli Abdullah demiş ki, Mustafa demiş, hadi git Rum diyarını irşad et demiş. O da gönülsüz bir şey de diyememiş şeyhine. Gönülsüz Medine-i Münevvere'ye gelmiş. Medine-i Münevvere'ye gelince Resulullah Efendimiz de demiş ki hadi Mustafa git Rum diyarını irşad et demiş. Emir oradan ikinci çıkmış. O da nasıl konuştuysa konuşmuş. Ya Resulallah demiş, ben evet gideyim. Ama ömrümün sonunda beni buraya al demiş. Resulullah Efendimiz demiş ki hadi Mustafa git, seni ömrünün sonunda buraya alacağım demiş. Gümüşhane'nin Şiran, daha dönmem Şiran'a ben diyor ya, Şiran kazasında doğmuş, dünyaya gelmiş Sarıca köyünde. <coughs> Şiran'a dergah yapıyormuş. Şiran'ın zenginleri karşı çıkmışlar oranın ağalarından o zaman. <coughs> O da kızmış. Dergah yapmaktan vazgeçmiş, gelmiş Çorum'a yerleşmiş. Çorum'da irşadına devam etmiş. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimizin soyundan Medine-i Münevvere'den gelmiş babası. Ama kendisi Gümüşhane Şiran'da doğmuş. Hadi git Mustafa, seni ömrünün sonunda alacağım buraya deyince o da gelmiş. Son işte yaşlılık zamanı Çorum'da helallaşmış. Sanki daha dönmeyecekmiş gibi helallaşarak Çorum'dan ayrılmış. Çorum'dan ayrılmış. Mekke'ye gitmişler. Haccını yapmışlar. Medine-i Münevvere'ye gelmiş. Şeyde öyle yazıyor ama bu şeyde öyle yazmıyor. Gemiyle gelmişler. İstanbul'dan gemiye binmişler, Cidde'ye gitmişler. Cidde'den Mekke'ye geçmişler. Orası yakın biliyorsunuz. Tam gemi 18 gün gecikmiş, gelmemiş.
Mustafa Rumi'nin gelişine 2 gün kala hanımı vefat etmiş. 2 gün sonra da kendi vefat etmiş. Vefat etmeden evvel bu ilahi söylemiş orada. Gecikmişler. Müritleri diyorlarmış ki hadi ya efendiye söylen de gidelim diyorlarmış. Tabi kimse de cesaret edemiyormuş söylemeye. İşte burada diyor ki, göçtüm diyarı nebiye, daha dönmem ben Şiran'a. Ben diyor, peygamberin ülkesine geldim, daha ne Şiran'a gideyim diyor. Yani daha gitmem ben diyor. Orada ruhunu teslim ediyor ve Medine-i Münevvere'ye gidenler bilir, Hazreti Osman Efendimizin ayak ucuna defnediyorlar. Burada belki anlamadığınız yerler vardır. Burada biraz Farsça, Arapça ya. Maşukumun güldür teni. Benim aşık olduğum öyle birisi ki, maşuk aşık demek, aşık olduğum demek. Öyle biri ki güldür teni. Kimi bahsediyor? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi bahsediyor. Diyor ki benim sevdiğimin, aşık olduğumun güldür teni. Onun bedeni güldür. Ben başka gülü gülü zarın eylerim. Ben başka gülleri ne deyim? Bana bir gül yetiyor işte. O da kim? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Aşkın çölü makber bana. Aşkın çölü makber bana. Aşkın çölü mezar bana diyor. Makber mezar demek. Aşkın çölü makber bana, mezar bana. Ben başka mezarı neyleyim? Zaten diyor dünyada ben mezarda yaşıyorum. Niye mezar ona? Aşkın çölü. Aşk öyle bir çöl ki ne ucu var ne bucağı var. El çektim fanilere menzil olan viran eden. Faniler, biz ne istiyoruz şimdi? Biz hepimiz faniyiz değil mi? El çektim fanilere menzil olan.
Viraneden. Faniler hep dünyaya ulaşmak, dünyalık mallara, zenginlik, paralar, şu an, şöhret, şunu bunu için çalışır, çabalar. Ben diyor fanilere menzil olan bu dünyadan elimi çektim artık. Virane, dünya ne yapayım? Virane, yıkık harabe demek, öyle değil mi virane? Oradan elimi çektim. Dostun eli menzil bana. Dostun eli menzil bana. Yani diyor ki ben elimi çektim, işte dostun eli. Ben şu anda Hazreti Muhammed Mustafa'nın elindeyim. Bu el bana menzil zaten. Benim menzilim burası. Haki diyarı neylerim? Topraktan olan diyarı neylerim? Yani dünyayı neylerim diyor. Haki diyarı. Haki demek toprak demek. Haki diyarı, topraktan olan bir dünyayı neyleyim ben diyor. Niye? Dostun eli menzil bana. Ben Hazreti Muhammed Mustafa ile beraber olduktan sonra ne yapayım ondan sonra dünyayı? Mecnun gibi dağdan dağa gezmek ne layık aşığa. Ya Mecnun ne yapmış? Mecnun çöllere düşmüş, dağlara düşmüş. Leyla, Leyla, Leyla diye Leyla'yı arıyor. Aşık diyor, Leyla aramaz. Aşık olan Leyla aramaz. Niye aramaz? Gönlümde buldum yarimi. Ben dağdan dağa koşup gitmem. Adres burada diyor, belli, gönülde. Orada bulacaksın diyor. Dağdan dağa koşmaya, çölden çöle gezmeye gerek yok. Kastı güzarın eylerim diyor. Kastı güzar, aşkın çölünün eyleyim diyor. Mecnun gibi artık çöle düşmeme gerek var mı? Niye? Benim yarim gönlümde. Benim Rabbim gönlümde. Hazreti Muhammed Mustafa gönlümde. Piran gönlümde. Her şey gönülde. O zaman aşkın çölüne ne gerek var diyor. Bülbül, niçin verdin gönül rengi solan bir goncaya? Bülbüle sesleniyor bu sefer. Bülbül kim? Aşık yani. Kuş değil, burada kuş değil. Aşık olan insanlara sesleniyor. Bülbül, sen neden rengi solan bir goncaya gönül verdin diyor.
Solmaz benim gonca gülüm. Yani gonca gül solmaz. İşte bülbüle diyor ki bak diyor, senin gönlün verdiği güller soluyor görüyorsun. Bülbüle söylüyor. Senin gönül verdiğin güller solar. Ama solmaz benim nazlı gülüm. Fani baharın eylerim. Diyor ki ben öyle bir güle gönül verdim ki hayatta solmaz. 1450 seneye yaklaştı, o gül hala solmadı. Hazreti Muhammed Mustafa'nın gülü. Gönüllerde o gül solmuyor, solmayan bir gül. Diyor ki bülbüle, sen neden rengi solan bir goncaya gönül verdin? Ben öyle bir güle gönül verdim ki hiç ebediyen solmaz. Gündüzleri hasret çeker. Aşıklara söylüyor. Gündüzleri hasret çeker. Niye hasret çeker ya gündüz adam? Gündüzleri hasret çeker, şebi bayram sayar. Aşıklar şebi bayram sayar. Ne diyor biliyor musun? Şimdiki gibi değil. Şimdi uyumuyor millet. Şimdi yatmıyor da uyumuyor da. Ne var? Şeyler var, internetler var, şunlar var, bunlar var. Diyor ki, aşık gündüz hasret çeker, yanar tutuşur. Niye? Yarine kavuşacak. Şebi geceleri bayram sayar. Aşıklar eskiden millet gider yatar, aşık kalkar yar ile hemdem olur. Yar ile buluşur, yar ile görüşür. Alışı yar iledir, verişi yar. Yar dediği Allah'tır. Hazreti Muhammed Mustafa'dır. Diyor ki, gece oldu mu millet yattı mı diyor, o dostuyla beraber olur. O geceyi bayram sayar kendine diyor. Buluştu mu bayramdır. Buluşmadı mı da hasrettir. Nasrettin Hoca'nın buna benzer bir fıkrası var. Bu çok güzel, bunu anlatır. Bir gün hanımına diyor ki, hanım, Allah'a ısmarladık, hakkını helal et diyor.
Nasrettin Hoca'nın hanımı da diyor ki, hoca bir yere mi gidiyorsun diye soruyor. Yok diyor. Niye helallaşıyorsun benimle diyor. Şu yan odaya geçip de yatacağım diyor. Allah iyiliğini versin hoca, ben de bir yere gidiyor zannettim diyor. Ya hanım diyor, sen beni görmüyorsun, ben seni görmüyorum. Araya duvar giriyor. Hadi 10 kilometre o yanda olmuş, ha da duvarın arkasında. Sen beni, ben seni görmedikten sonra ne fark eder diyor. Kul ile Allah arasında ne vardır? Hiçbir şey yok. Bir nefis perdesi vardır, nefis. Kim o nefis perdesini kaldırırsa meleklerden üstün olur, melekler ona hizmet eder. Siz meleklerden üstünsünüz zaten. Niye üstünsünüz? Kim nefsini yenerse meleklerden üstün olur. Allahu Teala melekleri bize hizmet için yaratmıştır. Meleklerin kimisi görmenizi, kimisi duymanızı, kimisi yürümenizi, kimi kolunuzu sallamanızı. 360 damar, 6 damar var insan vücudunda. Her damarı çalıştırmakla görevli bir melaike var. Öyle derler, bir insan yerinden kalkıp yürüdüğünde 390 melekle beraber, orduyla beraber yürüyorsun ya. 390 melekle beraber yürür diyor. Şimdi bu da diyor ki işte burada gündüzleri hasret çeker. Yani gece olsa millet yatsa da ben dostumla beraber olsun diye iple çeker gece gelsin diye. Ey badi sabah! Yardan bir haber yok mu bana? Ey badi sabah! Allah'tan bir haber yok mu bana diyor. Sabah esen rüzgara soruyor aşık. Ey badi sabah! Uğrarsan semti harameyne, benden selam söyle Resulü sagaleyne. Ne diyor? Ey badi sabah! Ey sabah, ılgıt ılgıt tatlı tatlı esen rüzgar. Git, eğer yolun Medine-i Münevvere'ye uğrarsa iki cihanın peygamberine selam söyle ben.
Ama diyor çok da ses çıkarma ha. Tazim et, hürmet et, selamımı söyle. Nazik nazik. Şimdi her şey karıştı tabii. Biz 90'da hacca gittiğimizde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin türbesinin yanında sesli kimse konuşmazdı. Şimdi askerler de konuşuyor, görüyorum. Bir şey söyleyecekse, mesela buradan Mesudiyeli kadar uzakta bir başka askere bir şey söyleyecekse böyle derdi. Şşt, şşt. O bakardı, ona ne diyecekse gider söylerdi. Şimdi bu konuda ayet de var. Ebu Bekir Efendimiz bir gün diyor ki sahabilere, ya diyor böyle yapmayın. Adam yeni Müslüman olmuş. Örf bilmez, adet bilmez. Geliyormuş sanki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem arkadaşı gibi Muhammed diye bağırıyormuş adam. Geliyor kapıya tahta vuruyor ya da ayağıyla vuruyor. Resulullah'ın kapısına tahta kapı. Şimdiki gibi şey yok ki çelik kapılar. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz bir gün demiş ki Resulullah da bir kuldur. O da bir insandır ya. Her saat gidiyorsunuz. Her saat kapısına vuruyorsunuz. Belli saatler gidin, belli saatlerde gitmeyin demiş. Onu der demez biraz sonra Allahu Teala Cebrail'i gönderiyor. Diyor ki, git onlara söyle yani, peygamberi rahatsız etmesinler. Öğle namazından, yatsı namazından sonra ziyaret etmesinler. Yatacak, istirahat edecek ya. Yüksek sesle, bak ayet var bu konuda. Yüksek sesle Resulümün huzurunda konuşmasınlar, amelleri hiçe gider diyor. Boşa gider. Boşa eziyet çekmiş olurlar. Niye? Allah Resulüne hizmeti, Resulüne hürmeti, kendisine hürmet kabul ediyor. Diyor ki bana saygı duymak isteyen Resulüme saygıda bulunsun diyor. Onun için Allahu Teala oradaki saygıyı kendisine sayıyor.
Dil mutmain canan ile havf-ı recain eyleme. Diyorlar ki bu da ayet. وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَاكِنْ لَا تَشْعُرُونَ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ. Korku ve umut. Havf-ı reca. Diyor ki benim gönlüm yar ile mutmain. Havf-ı reca nedir bilmem. Ben diyor havf-ı recayı bilmem diyor. Korku umudu bilmem diyor. Ya bir insan sevdiğine kavuşmuş, sevdiğiyle beraber yaşıyor. Ondan sonra kavuşur muyum, kavuşamam mı, buluşurum mu, buluşamam mı diye korku ve umutla yaşaması gerekiyor mu? Bulmuş zaten. Beraber. Onunla mutmain diyor. Doyuma uğraşmış. Cananımın canıyım. Ne diyor bak. Sevgilimin, canan demek, sevgili demek. Cananımın canıyım, sevgilimin canıyım. Allah Allah. Sevgilimin canıyım, cananımın canıyım. Havf-ı reca nedir bilmem. Korku, umut nedir bilmem ben. Çünkü ben bulduğu, vardığı yere varmış artık. Gönül tek hücreli evim, sığmaz ana bin bir emel. Benim gönlüm, bu Çetin öyle diyor. Benim gönlümün bir tane odası var, başka oda yok diyor. Gönül tek hücreli, tek hücre ev demek, oda demek. Tek hücreli gönül evim, tuğlü emel. Yani boş, bin bir emel derler buna, tuğlü emel. Sığmaz ona, bir sürü arzuları, istekleri ben oraya dolduramam. Benim bir tane gönlümün odası var, onu da vereceğime verdim. Ondan başka kimseyi koymam oraya. Ne yapmış? Allah'a vakfetmiş orayı. Onun için başkalarına yer yok orada.
Göçtüm diyar-ı Nebiye, daha dönmem Şiran'a ben. Ben dönmem daha Şiran'a. Ben Hazreti Muhammed Mustafa'nın diyarına göçtüm. Daha ben Şiran'a geri dönemem. Uçtum ezel şel sahrasına, yerde kararın eyler. Ben diyor, sonsuzluk ülkesine geçtim. Sonsuzluk ülkesine uçtum. Yerde, dünyada kararın eylerim ben artık. Bulacağını bulmuş, göreceğini görmüş. Böyle der demez, aşkınla inşa eyledim dostun köyüne binamı. Ben bu binamı aşk ile yaptım. Bu binayı aşk ile kurdum dostun köyüne. Bu binamı dostun köyüne aşkımla yaptım. Sevgimle yaptım. Esmaül Hüsna, Allah'ın 99 ismiyle ördüm duvarlarını. Taştan duvarın eylerim. Taş olan şu binanın tuğladan, taştan olan duvarını neyleyim? Ben Esmaül Hüsna ile ördüm bu duvarları diyor. Ondan sonra da Medine-i Münevvere'de düşüyor, ruhunu orada teslim ediyor. Daha da Şiran'a dönmüyor.
Yazmış, mısraları siz deyince bunu nasıl yazmış?
Değil mi?
Yazmışlar. Şimdi nasıl yazmış?
Aşkın çölü makber bana diyor. Ya öyle güzel söylemiş ki mübarek nasıl söyledi dediği gibi. Aşkın çölü makber bana. Aşkın çölü mezar bana diyor. Niye? Hasrete düşse mezardan da kötü. Siz mezara gitseniz, Allah'a dost olarak ölseniz var ya, orada hasret, gurbet, murbet hiçbir şey yok. Hep dost ile berabersiniz. Ama burada en ufak bir hata yapsan dünya hayatında, hasrete düşüyorsun, gurbete düşüyorsun. Perdeler giriyor araya, dünya giriyor araya.
Hemşerin böyle söylemiş işte. Çok güzel söylemiş. Bu şey çok hoşuma giden şeyler. Tek hücreli gönül evim. En çok hoşuma giden yerlerden birisi tek hücreli gönül evim. Benim gönülümün bir tane odası var. Ona da Allah'a koydum. Başka tul emel, boş emelleri ben ne yapayım diyor ya. Para, mal, mülk, şan, şöhret. Ne yapayım? Ben bir tane vardı, onu da verdim. İki tane olsaydı birini de götürür öbür tarafa koydum diyor. Ama bir tane.
Geçiyor mu peki belediyeye?
He?
Belediyeye geçiyor mu?
Bu şeyde geçiyor. İnternette var. Şey gireceğim. Maşukumun Güldür Teni Mustafa Rumi diye girince çıkıyor.
Bizim sayfamızda var efendim. Facebook sayfamızda paylaştık bunu.
Öyle mi?